Efendim herkese iyi akşamlar. Isparta'nın en çok izlenen ve gündem yaratan programı Ne Var Ne Yok ile karşınızdayız. İlk bölümde sağlığı konuşacağız, göz sağlığımızı konuşacağız. Ee, çok kıymetli yine iki konuğumuz var. Atanur Göz Hastanesi e, doktorları. Doçent Doktor Mustafa Gök ve Operatör Doktor Turan Kayık. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim önce sizi bir tanıyalım. Hocam buyurun, kısa bir özgeçmiş alalım, ondan sonra konularımıza geçelim.
İsmim Mustafa Gök. bin dokuz yüz seksen bir Elazığ doğumluyum. İlk orta lise öğrenimini Elazığ'da tamamladıktan sonra Erciyes Üniversitesi'nde Tıp Fakültesini bitirdim iki bin beş senesinde. Daha sonra göz hastalıkları ihtisasını Kocaeli Üniversitesi'nde tamamladık. Ondan sonra mecbur hizmet için Ordu'ya geçtik. Orada biraz akademik olarak da Ordu Üniversitesi'nde çalıştıktan sonra iki bin on ikiden beri Isparta'dayız.
Hocam buyurun siz.
Turan Kayık, Denizli Acıpayam doğumluyum bin dokuz yüz seksen bir. İlk ortaokul, lise Acıpayam'da okuduk. Üniversiteyi Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladık. İhtisas Ankara Numune Hastanesi. Numune Hastanesi'nde üç dört sene çalıştıktan sonra Isparta'ya tayin olduk. Yaklaşık iki bin on üç Ocak'tan bu yana Isparta'da çalışıyoruz.
Hocam artık Ispartalı olmuşsunuz.
Yani ben Ispartalı oldum sayılır, evet.
Efendim bugün iki tane önemli konumuz var. Katarakt ve retina dokusu. Hocam siz de başlayalım. Hocam nedir katarakt?
Katarak, gözün doğuştan alan merceğin saydamlığını yitirmesine katarak deniyor. Bu saydamlığını yitirmesi yaşa bağlı olabilir, daha çok yaşa bağlı olduğu söylenebilir ama gençlerde, çocuklarda, bebeklerde her türlü yaş grubunda katarak çeşitleri olabiliyor.
Yoğunluk belli bir yaştan sonra mı oluşuyor ama tabii.
Daha çok elli altmış yaşlarından sonra yaşa bağlı katarak olma ihtimali daha çok, daha çok.
Hocam tedavisi nedir?
Kataraktın tedavisi cerrahi, herhangi başka ilaçla, gözlükle bir tedavisi yok. Katarakt cerrahisinde gözün içindeki katarak dokusu temizlenip gözün içine bir tane mercek yerleştiriyoruz. Bununla hasta görmesini sağlıyoruz.
Yani özelliğini kaybeden mercek alınıyor, yeni mercek konuyor.
Yenisini takıyoruz, evet.
Peki hocam hangi şartlarda tedavi edilir? Yani her, her türlü tedavi edilir mi yoksa belli bir şartların oluşması gerekir mi?
Genelde hastalar bize görmem azaldı diye geliyor. Biz görme azaldı diye gelen hastaya neye bağlı görmesi azaldığını bir muayenede karar veriyoruz. Eğer görme azlığı katarakta bağlıysa ve görme keskinliği de işte yüzde elli, yüzde altmışın altına düştüyse ameliyat edelim diyoruz.
Bu şekilde karar veriliyor ameliyat etmeye.
Peki hocam çeşitleri nelerdir?
Kataraktla şöyle, doğuştan kataraktlar olabiliyor. Anne karnında geçiren enfeksiyonlara bağlı, kullanılan ilaçlara bağlı. Konjenital katarak deniyor buna. Bebeklerde görülüyor. Ee, yaşı ve zamanı geldiğinde uygun şartlarda tedavi ediliyor. Bu genç yaşta olabilir kataraklar. Daha çok genç yaşta olan kataraklar, travmaya bağlı olan kataraklar olabilir. Çeşitli sistemik hastalıklara bağlı oluşabilen hasta, kataraklar olabilir. Yine bu sistemik hastalıklarda kullanılan ilaçlara bağlı, özellikle kortizona bağlı erken yaşta kataraklar hmm. görülebilir. Ama daha çok bizim gördüğümüz ileri yaş katarak dediğimiz elli altmış yaşından sonra yaşa bağlı ortaya çıkan ya, senil kataraklar.
Hocam ameliyat ne kadar sürüyor ve operasyon?
Aşağı yukarı bir katarak ameliyatı her şey yoluna gittiğini düşünürsek bir on on beş dakika içinde sonuçlandırılacaktır.
Mesela ne zaman normal döner? Gözü kapatıyoruz. Bir, bir gün, iki gün, üç gün ne zaman normal görmeye başlıyor bir vatandaş mesela?
Katarakta genelde hasta ertesi gün görmeye başlıyor. Ee, ama takacağımız göz içine takacağımız, birazdan konuşuruz belki. Göz içine takacağımız merceklere bağlı olarak görme rehabilitasyonu bazen birkaç haftaya aldığı olabiliyor. İşte göz içi mercek tek bağlı olarak.
Hocam onları konuşalım. Hem tedavisi nasıldır hocam? Bunu konuşalım. Hem de hangi mercekleri takıyorsunuz? Neyi tavsiye edersiniz?
Yani şöyle, katarak sonrası hastalar bize soruyor bazen mercek takılmak şart mıdır diye. Evet, katarak sonrası mercek takmak şart.
Ki zaten mercek özelliğini kaybediyor.
Evet, yoksa çok kalın camlı gözlükler kullanmak zorunda kalıyor hastalar. Ee, cerrahi sırasında, cerrahiden önce hastayla konuştuğumuzda anlatıyoruz. Yani tek kabaca mercekleri diyoruz, üç gruba ayırıyoruz. Tek odaklı mercekler, iki odaklı mercekler, üç odaklı mercekler şeklinde. Tek odaklı mercekler genelde anlatırken tek uzağa gösteriyorlar. Yakın için bir göz kullanman gerekiyor diyoruz. kırk santimden de yakın gözlüğü kullanman gerekiyor diyoruz. altmış santim içinde bir yakın gözlüğü gerekiyor diye ifade ediyoruz. Özellikle tek odaklı taktığımızda. İki odaklı dediğimiz yarı akıllı merceklerden bahsediyoruz hastalara. Bu da gene uzağa gösteriyor gözlük, süs. kırk santim için gözlük gerekirken altmış santim için gözlük gerektirmeyen mercekler oluyor. Bu yarı akıllı mercekler. Yani üç odak dediğimiz, trifokal dediğimiz özellikle e, halkımızın akıllı mercek diye bildiği merceklerde hem uzağı hem yakını gözlüksüz gösterebilen mercekler.
Yani şu demek değil, ameliyat olduktan sonra e, tamamen düzelecek diye bir şey yok. Şöyle düzelecek ama kullandığınız, yani hastaya takılan mercek bunu belirliyor.
Tabii kullandığımız merceğin fonksiyonları hastanın ilerleyen dönemde gözlük kullanıp kullanmama ihtiyacını belirliyor.
Gözlük açısından sordum, evet. Onu belirliyor. Dolayısıyla e, hani ben gittiğim katarak ameliyatı oldum demek yeterli değil.
Hı hı. Evet.
Kullanılan mercek de artık gözlük kullanıp kullanmayacağını ortaya e, çıkarıyor.
Evet. Yani hastayı muayene ettiğimiz hastanın ek problemlerini, hastanın genel durumunu, hayat şartlarını hepsini bir arada getiriyoruz. Onun için en doğru merceği bulmaya çalışıyoruz. Yani bunu beraber karar verebileceğimiz bir süreç.
Çünkü bunda iyi karar vermek gerekiyor bu işi yaparken. Çünkü hayatta oraya koyacağım mercekte tek seçeneğim var. Yani ben bunu koyayım, biraz bunu kullanayım, sonra bunu değiştireyim diye bir şansın yok.
Yani ikinci bir ameliyat yok mu?
Yani problem çıkmadığı sürece genelde ikinci ameliyat gerekmez.
Yani şundan hocam, şundan sordum. Hani ben işte tek odaklı mercek koydunuz. Ya ben bunu beğenmedim. Bir sene sonra, altı ay sonra ikiye geçeyim, üçe geçeyim gibi bir durum söz konusu oluyor mu katarakta?
Ya şöyle, aslında yapılmaz diye bir şey yok ama yapılabilir ama çok riskli bir iş.
Hmm.
Yani problem çıkma olasılığı çok yüksek olduğu için ilk başta doğru karar vermek gerekiyor bu işte. Daha öyle daha güzel, doğru merceği seçmek gerekiyor.
Evet. Yani ilk başta doğru merceği tercih etmek gerekiyor.
Evet, aynı söyle.
Peki hocam nasıl anlarız? Hani görme bozukluğu, görme zayıflığı kabul ama bunu nasıl anlar bir vatandaş?
Hasta bize bazen işte uzağa insanların yüzünü seçemediğini ifade ediyor. Televizyon izlerken göremediğini, araba kullanırken göremediğini, gözünün kamaştığını, ışığın rahatsız ettiğini gibi problemlerle geliyor.
Hı hı.
İşte arkadaşlarımız ölçümler yapıyorlar. Biz o ölçümlere göre görme keskinliğini tayin ediyoruz hastanın. Eğer görme keskinliği dedim işte yüzde elli ve yüzde altmış seviyelerinden düşükse o zaman şöyle şöyle bir durum var, kataraktınız var, ameliyat etmek gerekiyor diyoruz. Bu şekilde hastayı konuşuyoruz.
Peki hocam küçük yaşta oldu diyelim. Mesela beş altı yaş, on yaş. Hemen ameliyat ediyor musunuz yoksa belli bir süre geçsin ondan sonra mı yapıyorsunuz?
Ya her yaşta katarak ameliyat edilmek zorunda.
Hı hı.
Sadece iki yaşından önce eğer katarak ameliyatı yapılıyorsa bu göz içi merceği koymuyoruz.
Hı hı.
Değişebileceği için numarası. Genelde iki yaşından sonra mercek konulması tercih ediliyor. Bu tek farklılık orada. Diğer türlü her yaşta katarak ameliyatı yaptıktan sonra merceği takman gerekiyor.
Peki. Hocam çok sağ olun. Evet Mustafa Hocam, retina konusunu konuşalım sizle de.
Teşekkür ederiz.
Ee, hocam retina dokusu gözün hangi kısmını oluşturur, görevi nedir?
Şimdi retina dokusu bizim görmemizi sağlayan sinirlerin yoğunlukla bulunduğu, özellikle renkli görüş, keskin görüş ve gece görüşünün sağlandığı sinir dokularının organize bir şekilde bulunduğu, dışarıdan bakılınca görünmeyen ancak bizim muayene esnasında mercekle görebildiğimiz gözün ağ tabakası, sinir tabakası.
Hı. Peki hocam e, görevi nedir? Yani görme, görmeyi netleştiren, görmeyi sağlayan.
Tabii bizim şimdi retinanın e, sarı nokta dediğimiz bir alanı var.
Hı hı.
Orası temel görme merkezi. Bizim e, e, özellikle hani renkli görüş ve de keskin görüşteki hücrelerin yoğunlaştığı e, bir nokta. Retinanın içerisinde, muhteviyatında bulunuyor. Diğer kısımlarını ise daha çok görme alanımızı e, oluşturan, gece görüşünü e, sağlayan hücrelerin oluşturduğu e, yoğun sinir tabakası e, diyebiliriz. Organize bir sinir tabakası diyebiliriz.
Peki hocam en sık görünen hocam hastalıklar nelerdir, retina hastalıkları?
Retina hastalıklarında e, toplumumuzda ve de dünya genelinde e, sayarsak eğer şeker hastalığı, e, tansiyona bağlı, yüksek tansiyona bağlı problemler, e, yine ileri yaşlarda sarı nokta hastalığı, e, retina yırtıkları, retina dekolmanı diyoruz.
Hı hı.
E, doğuştan gelen retina hastalıkları var. E, bunlar hani temel olarak sayılabilecek sebepler arasında.
Bunlar. Hocam çeşitli dediğiniz şeker hastalığı. Hocam şeker hastalığı ki toplumda neredeyse büyük bir kesimde şeker, tansiyon var.
Evet.
Ona da biraz sonra geleceğiz.
Hı hı.
Hocam şeker hastalığı gözü hocam nasıl etkiler? Dikkat edilmesi gereken durum hocam durumlar nelerdir? Tedavi seçenekleri hocam nelerdir?
Şimdi e, şeker hastalığı e, temel olarak gözde iki dokuyu hedef alır. E, katarak yapma ihtimali var ve de daha ağırlıkla ve de hani ciddi sonuçları doğurabileceği hedef doku retinadır.
Hı hı. Hı hı.
E, retinada kanamalar, e, istenmeyen damarlar oluşumu, istenmeyen zarlar oluşumu, e, bu sebeple retinada e, retina dokusunun yerinden ayrılması, gözün içini e, dolduran kanamaların oluşması, e, şeker hastalığının e, gözde yaratabileceği temel problemler. İlerleyen aşamalarında göz hastalığı, e, şeker hastalığına bağlı ciddi göz tansiyonu olguları da e, oluşabiliyor.
Oluşabilir.
Hı hı.
Peki hocam hipertansiyon hocam gözü nasıl etkiler? Ne gibi problem yaratır?
Hipertansiyon da e, hedef dokusu, hipertansiyonun temel olarak etkilediği e, doku damar yapısıdır.
Hı hı.
E, dolayısıyla gözde e, yoğun damar yapısına sahip bir doku olduğu için hipertansiyonun etkileyebileceği dokulardan bir tanesidir. Sıklıkla biz genelde e, damar tıkanıklıkları şekilde, toplar damar tıkanıklıkları şekilde e, retinayı etkilediğini görüyoruz e, yüksek tansiyonun.
Hı hı.
Tabii bu hastanın e, tansiyonun ne kadar düzenli gittiğine, ne kadar kontrol altında olduğuna, ailesel sebeplere, e, diyetsel sebeplere bağlı olarak da bu etkilenme hastanın e, genel durumunu belirliyor.
Yani hocam aslında göz hani şöyle bir şey değil, hani ne bileyim yani kendine bağlı rahatsızlıkla oluşan bir şey değil. İşte vücuttaki diğer organlardaki veya diğer rahatsızlıklar aynen göze yansıyor.
Evet. Yansıyor. Yani şeker ve e, yüksek tansiyon nasıl vücudumuzda hani böbrek, beyin, kalp gibi dokuları etkiliyorsa hedef dokularından, yani zarar verdiği dokulardan bir tanesi de göz, özellikle retina.
Göz kesinlikle.
Aha.
Şimdi hocam sık sık duyarız gözde uçuşan cisimler deriz. Hocam bunlar neyin belirtisidir?
Şimdi bu toplumda çok sık olan bir şey. E, hastaların da bize çok sıklıkla şikayette bulunduğu noktalardan bir tanesi. E, gözümüzün içini dolduran e, jöle kıvamında vitreous dediğimiz bir yapı var. Bu yapı zamanla e, çoğunluğu su içeriğinden ve kolajenden oluşuyor. Zamanla o su içeriği azaldığı için büzüşüp retinaya yapışık olduğu yerden ayrılıyor.
Bu belli bir yaşın üstündeki her hastada olabilecek normal bir süreç. Ama mesela erken yaşta veyahut da bir travma sonrası e, oluşacak uçuşmalar e, özellikle bize retina yırtığının e, belirtisi olabilir. Ama her uçuşma retina yırtığı mıdır? Değildir.
Değildir.
Hı hı. Bunun yanında ışık çakması olması, uçuşmaların yanında ışık çakması olması retina yırtığını e, delalet eder. Fakat sadece e, uçuşma, özellikle beyaz zemine baktığımız zaman e, görülen uçuşmalar her zaman retina yırtığının habercisi olmayabilir. Dolayısıyla hastalarımız e, bize hani geldiği zaman özellikle ışık çakması olması, yoğun uçuşma olması ve görme alanının bir kısmında daralma, karalma şikayetleri varsa bu daha çok retina yırtığını işaret edebilir.
Hocam aslında şu ortaya çıkıyor değil mi? Yani biz her hastalıkta, her branşta olduğu gibi böyle en küçük bir sıkıntı varsa veya olmadan bile gelip bir göz kontrolü yapmamız gerekiyor.
Yani belli bir yaştan sonra özellikle hani e, ileri yaşlarda e, göz kontrolü e, eğer ailede de bir göz hastalığı hikayesi varsa tabii ki önerdiğimiz bir şey.
Mutlaka olması gerekiyor.
Evet. Hı-hı.
Peki hocam retina yırtılması, retina dekolmanı nedir? Nasıl belirti verir hocam? Ve tedavide neler yapıyorsunuz bu konuda?
İşte demin bahsettiğim gibi gözün içini dolduran o vitreous jöle gibi sıvı yerinden ayrıldığı sırada atıyorum e, yani ellili altmışlı yaşlarda böyle bir olay e, normal bir süreçte olacak. Fakat retinada o zeminde, ayrılan zeminde eğer zayıf bir alan varsa e, retina yırtığını kolaylaştırıyor.
Ha.
Yani vitreous ayrıldığı sırada retina yırtığı daha kolay e, oluşabiliyor. Bu oluştuğu sırada özellikle retina yırtıldığı sırada hastada ışık çakması şikayeti, e, flash patlaması gibi sanki bir tarafınızda, sağınızda solunuzda sizi fotoğrafla çekiyorlar gibi e, bir flash patlaması olayı oluyor.
Hmm.
Uçuşmalar artıyor, görme alanınızda karartı, kurum yağması gibi şikayetler oluyor. Bunlar sıklıkla retina dekolmanının belirtisi. E, yani hastalar bu noktada e, dikkatli olup erken, e, ne kadar erken hekime başvururlarsa e, ameliyat ve sonrası tedavi sonuçları daha iyi oluyor.
Evet. Tabii. Peki hocam en çok korkulan e, sarı nokta. Az önce söyledim. Hocam, hocam sarı nokta e, nedir?
Evet.
Bu nasıl bir hastalıktır? Belirtileri nelerdir?
Ee, sarı nokta e, sadece ülkemizde değil, e, dünya genelinde e, ileri yaştaki körlüklerin en sık sebebi.
Hı hı.
Dolayısıyla sarı nokta e, hastada ne gibi şikayetler oluşturur? Hastaların görme keskinliği azalır. Uzağa görme kabiliyetleri azalır. Cisimleri yamuk yumuk görürler. Ortada bir karartı alan görünebilir. Bunlar sıklıkla sarı noktada görebileceğimiz şikayetler. Ailesel yatkınlığın olması çok önemli sebeplerden bir tanesi. Annede babada sarı nokta, akrabalarda sarı nokta olması kişide sarı noktaya olan yatkınlığı artırır. Güneş ışığı yine e, önemli bir risk faktörü. Besinsel, diyetsel e, sebepler önemli bir risk faktörü. E, yani bunları ihtiva eden bir hastanın e, mutlaka belli bir yaşta, e, kırk beş yaşın üstünde bir e, göz muayenesinden geçmesini öneriyoruz biz.
Hocam tedavisi var mı?
Sarı nokta hastalığının tedavisi var şu şekilde. Ee, biz sarı nokta hastalığını temel olarak iki gruba ayırıyoruz. Bir kuru tip dediğimiz, bir de yaş tip dediğimiz. Kuru tipte e, hastanın hastaya işte önerilerde bulunarak güneşten korunmasını, diyetsel e, bazı e, besinleri almasını, ek, vitamin takviyeleri almasını öneriyoruz.
Hı hı.
E, diğer yaş tipte ise e, daha hızlı seyreden, kanama ve ödemle giden bir e, sarı nokta tipi olduğu için burada özellikle bu gidişatı durdurup yavaşlatmak için iğne tedavileri var. Hem kuru tipte hem yaş tipte dünyanın hiçbir yerinde hastalığı tamamen ortadan kaldırmanın bir e, olanağı yok.
Hı hı. İmkanı yok. İmkanı yok ama tabii çok dikkat etmek lazım.
Yok. Bizim amacımız hastanın hayat kalitesini koruyup e, başkasına muhtaç olmadan hayatını idame ettirebilmesini sağlamak.
Süreci uzatmak aslında.
Evet. Evet.
Kesinlikle evet. Peki hocam görme noktasında zar oluşumu hocam ne demektir? Tedavisi nasıldır?
Şimdi bu saydığımız sebeplerin dışarısında e, özellikle toplumda sık gördüğümüz epiretinal membran dediğimiz bizim sarı nokta, yani görme noktamızın üzerini kaplayan e, bazen bir zar olabiliyor. E, bu da hastada yine görme azalması şikayeti, e, cisimleri yamuk yumuk görme, şekil bozukluğu şikayetiyle hastayı rahatsız eden bir durum. Tedavisinde belli kriterler dahilinde hastanın görmesi atıyorum yüzde kırkın altına düştüğü zaman ee, biz hastayı cerrahi ameliyat öneriyoruz. Tedavisi ameliyat ve cerrahi olan bir durum. Hı hı.
Hocam bir diğer konu görme noktasında delik.
Hı hı.
E, makula deliği olarak adlandırılan. Hocam bu oluşumu ne demektir? Tedavisi nasıl yapılıyor bunun?
İşte bu <clears throat> Biraz önce bahsettiğim gibi vitreous sıvısının, normalde vitreous sıvısı retinaya yapışıktır. Yani gözün sinir tabakasına, çeperine yapışıktır. İleri yaştaki olabilecek o retinanın, büz-, e, vitreous'un büzüşüp ayrışması sırasında görme noktasını çekip orada bir delik oluşturabiliyor. Yani bizim sarı nokta temel görme e, organımızda noktasında orada bir delik oluşturabiliyor.
Hı hı.
Eğer böyle bir durum olursa yine hastada belirgin bir görme azalması, e, cisimlerde yine şekil bozukluğu, e, genelde ortada bir kopukluk var diye e, bir <clears throat> şikayetle gelir hasta. Bu da yine ameliyatla düzeltilebilecek, tek tedavisi ameliyat olan e, bir rahatsızlık.
Yani hocam gözle ilgili ufak bir şey olursa hemen gitmek lazım. Sonuçta
Gözdeki tedavileri belirleyen en önemli noktalar, tedavi başarısını belirleyen en önemli noktalardan bir tanesi erken teşhis ve hem retina yırtığında, hem makula deliğinde, hem zar oluşumunda ve de diğer şekere bağlı, diyabete bağlı rahatsızlıklarda erken müdahale ve erken teşhis, tedavi, ameliyat sonrası, tedavi sonrası e, görme artışı oranı daha yüksek oluyor.
hocam onu soracaktım. Ne kadar çabuk gelirsek o kadar iyi. Peki hocam üveit hocam ne demektir? Tanı ve tedavisinde e, neler yapılmaktadır?
Üveit de basit tabirle göz içi iltihaplanması.
Hı hı.
Ama genellikle üveit çok sıklıkla vücuttaki başka bir hastalığın göze yansıması şekilde en sıklıkla gördüğümüz üveit sebeplerinden bir tanesi Behçet hastalığı, ankilozan spondilit ve bu gruptaki romatizmal hastalıklar.
Hı hı.
Bazen enfeksiyonlara bağlı, viral sebeplere bağlı da üveitler e, görebiliyoruz. E, genelde teşhis edilmesi, e, takibi ve tedavisi zor ve uzun süren hastalıklar, bazen yorumlanması da, yani hangi sebebe bağlı olduğunun tespit edilmesi de zor olan bir hastalık grubu. Dolayısıyla hani bu konuda tecrübeli bir hekimin değerlendirmesi üveit olan rahatsızlıklarda, üveit olan hastalarda daha uygun olacaktır.
Gerekiyor. Yani başka hastalıklara bağlı olan e, bir rahatsızlık.
Evet, genelde hani biz üveit olduğu zaman üveitin e, gözde verdiği bizim te- tespit ettiğimiz bulgulara göre ya bu Behçet olabilir, işte ankilozan spondilit olabilir veyahut da viral bir sebebe bağlı olabilir gibi düşündüğümüz e, belirtilerle hastayı yönlendiriyoruz.
Hı.
İşte sen romatizmal bir hastalıktan dolayı bunu geçiriyor olabilirsin. Sen bir romatoloğa görünmen lazım. Ya bu virüsle alakalı bir şey olabilir deyip ona göre tetkikler yapıp tedavi planımızı da ona göre belirliyoruz.
Ayarlıyorsunuz.
Hocam göz kuruması diye bir şey var. Nedir bu? Ne, yani ne, niye olur göz kuruması?
Göz kırması şöyle, gözyaşı miktarının azalmasına bağlı olabiliyor. Daha yanma, batma şeklinde kendini gösterebilir. Bazen hastalar bize şu şekilde de geliyor. Gözüm sulanıyor ama yanıyor, batıyor.
Heh, onu, sor, onu da soracağım. Göz akıyor mesela.
Göz akıyor ama gene kuru göz şikayetleri oluyor hastada. Yanıyor, batıyor, acıyor şeklinde cümleler kurabiliyorlar. Böyle bir durumda da aklımıza gözyaşı kalitesi bozukluğu aklımıza geliyor. İkisi de kuru göz olarak nitelendirilebiliyor. Sadece tanıyı neye bağlı kuru göz olduğunu tespit edip tedaviyi ona göre organize etmemiz gerekecek. Diğer türlü sonuç alma şansımız son derece düşük oluyor.
Önce bakıyorsunuz neye bağlı, ona göre tedavi yapıyorsunuz.
Şöyle hasta geldiği zaman şikayetleriyle bir kapak muayenesi yapıyoruz. Kapak kenarında iltihabı var mı, alerjisi var mı bakıyoruz. Gözyaşı bezinin yağ tabakasını sağlayan bezlerde problem var mı ona bakıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bazen göz kenarlarına kağıt koyup göz yaşı miktarını ölçüyoruz. Bu sonra da bir de gözyaşı kalitesine baktığımız boya testi var. Bunların sonuçlarına göre e, hastaya tedavi veriyoruz. Gerekeni anlatıyoruz, ça- ça- kontrole çağırıyoruz.
Yapıyorsunuz. Hocam son sorum şu. Şimdi e, birçok hastalığı konuşuyoruz. E, Özel Atanor Göz Hastanesi ile ilgili bu ikinci programımız. Birçok göz hastalığı söz konusu. E, ama sonuçta bütün bu operasyonlar içinde bir cihazlar lazım, değil mi? Son teknolojik ki Atanor Göz Hastanesi bunu sağlıyor değil mi hocam? Hocam ne gibi cihazlarınız var? Yani ölçümden tutun da işte göz çizmeye kadar. Buyurun, nasıl görüyorsunuz?
Yani şimdi e, hastalarımız şunu düşünebilir. E, yani Isparta'dan kalkıp e, başka bir yere tedavi için gitmemize gerek var mı?
Evet.
Hani, hani şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. E, hastanemiz bünyesindeki cihazlar, donanım ve de hekim kadrosu olarak e, yani aklınıza gelebilecek e, göz hastalıklarının hemen hemen tamamını e, başarılı bir şekilde yapabiliyor, tedavi edebiliyoruz.
Kadrosu. Tedavi ediyorsunuz. Operasyon yapılabiliyor, evet.
E, teknolojik altyapı ve donanımımız gayet yeterli. E, en son teknoloji ve e, günceli takip ederek ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani ha, hastanemizdeki cihazlar sürekli bakım ve e, revizyonla, yenilemeyle, yenileri alınarak en son teknoloji neyse e, o takip edilerek hastalarımıza hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Yenilemeyle. Yani hocam geçmişteki, geçmişteki yıllarda olduğu gibi hani bir Antalya'ya, İstanbul'a veya başka illere gitmeye gerek yok. Hem hekim kadrosu yok.
Yani gerek yok. Hani burada Atanur Göz Hastanesi'nde hani gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi hani hekim kadrosuyla ve de cihaz donanımıyla e, Isparta'nın hemen hemen göz anlamında bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde.
Evet, ya aslında bölgenin, bölgenin aslında yani birçok noktada Isparta, Afyon'un birçok ilçesi olsun, Burdur
Altyapıya sahibiz, evet. Evet.
Zaten gelenler de oluyor.
olsun. Değil mi?
Hatta Antalya'dan bile birçok hastamız oluyor yani.
İşte aslında bu Isparta'nın sağlık konusunda ne kadar önemli bir noktaya geldiğini gösteriyor yani.
Evet.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederim. İlave edeceğiniz bir şeyler var mı?
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun efendim.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Hocam çok sağ olun. Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Yani Özel Atanur Göz Hastanesi gibi e, sağlık kurumlarının Isparta'ya, bölgeye, Türkiye'ye çok büyük emeği var.
Size de kolay gelsin.
Çünkü ben hatırlarım geçmiş yıllarda küçükken e, en ufak bir rahatsızlıkta ya Antalya'ya giderdik ya Konya'ya giderdik bizim o taraftan ya İstanbul'a gidilirdi. Dolayısıyla e, şimdi artık hiçbir yere gitmeye gerek yok. Maddi manevi hem zaman bakımından da Isparta'da bu hizmetler veriliyor.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederim. Hocalarım
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah ayağına sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet efendim, Özel Atanur Göz Hastanesi hekimleri Doçent Doktor Mustafa Gök ve Operatör Doktor Turan Kayık konuğumuzdu. E, hastanede yapılan e, operasyonlar, göz hastalıkları, cihazlar hakkında bilgi verdiler. E, hani hep söyleriz ya, hani Allah ne düşürsün ne eksik etsin. Sonuçta insanız oluyor. Ben mesela hiç düşünmezdim. Şimdi gözde sıkıntı başladı. Yaş bir noktaya geldikten sonra elli ikiyi elliyi geçtikten sonra mutlaka başlıyor. Dolayısıyla e, Isparta için, bölge için de büyük bir kazanç. Kısa bir aramız var, sonra tekrar birlikteyiz.